Yıllar sonra yine yeniden. Hani demiştim ya bir zaman yana yakıla. Bu adam benim babam değil, benim babam başka adam. Hatırla şimdi yüzünde tebessüm, gülerek katıla katıla. Hayal adam oldu sana gerçek adam. Belki hala uzunca değil, kolları da çok güçlü sayılmaz. Sakallarına aklar düşmüş, birazcık münzeviye dönüşmüş. Ama kızına, biriciğine karşı gülümsemeyi öğrenmiş. Hayal adam oldu sana gerçek adam. Koltuğuna sokulmak çok daha kolay. Kokusunu çekmek huzurun adı. Arkanda varlığını bilmek güvenin tadı. Yanında kesme şeker cabası. Bak bu kez pamuk şeker de var. Sanki hayal bulutlarındaki şehirden, baba sevgisi denen nehirden. 17 yaşındaki genç bir kızın yeniden yedisine dönmüş bir prensesçesine. Babasının o temiz yüzüne bakarken kabustan uyandım çok şükür dercesine. Hayal adam artık gerçek adam. İşte bu adam benim babam.